Röportajlara başlıyorum arkadaşlar. Evet. Evet, ilk önce Nuri Başkan'dan evet günün önemini bir alalım.
Günün önemi güzel. Mekan güzel. Oksijen, deniz, dostlar. Üç günlük yorucu bir gezi daha ne olsun Diyorum.
diyorsun. Mehmet abi.
Abi ben şunu anladım ki seni aç bırakmayacağız. Bol bol pirzola ve yemek yanımızda yedek bulunduracağız. Başkanımız <laughs>
Fatih'cim sen söyle.
Abi ortam çok güzel.
Abi Kocaman.
beğeniyorsun yani. Beğen, beğeniyorsun.
Geniş.
Ağzının içine girme diyorsun yani peki. Evet abi. Mustafa abi iki günden beri hiç durmadan içiyorsun abi.
Sizi tanımakla, Sizi tanımakla memnun oldum. Çok şey ama bir Amanoslara geçemediniz. Ben de Olay Televizyon'da Öz, Ökkeş Öz, Öz, Özeşki'yi aradım.
He.
Dedim bunlar Amanoslar Olay Televizyon'da yayınladı değil mi?
O bir şey yapmaz.
okey.
O bizi bilir. O bizi bilir abi. Ne yapacağımızı. Evet Cahit Bey sizle konuşalım.
Abi çok güzeldi.
Şöyle alalım da e, ışığı arkamıza alalım.
alalım.
Evet.
Her şey için çok teşekkürler. Çok güzel bir gezi oldu. Katılımcı arkadaşlara teşekkürler.
Evet. Orkun Bey e, küfür etmeden bir şeyler alabilir miyiz? <laughs> Temür abi. sen...
Ben bitireyim abi şey.
Evet pardon.
Gerçekten arkadaşlar yani e, anı olarak bu tabii ki video kaydı da kalacaktır ama şunu herkesin bilmesi lazım. Kamp gerçekten bizim hayatımızın artık bir parçası oldu. Dostluğumuz hayatımızın bir parçası. Allah bu günlerimizi aratmasın. İnşallah daha çok kamp gezileri, daha çok birlikte, daha çok dostluğumuzun artmasını sağlasın inşallah.
Amin. Temür abi. Ya ya kesme işi çıkıyor bana ya.
Parantez açtı.
Abi şöyle alayım da şey, ışığı, ışığı arkama alayım abi. Işığı arkama alıyorum. Evet abi buyurun. Ha. Şöyle yüzünüz parlasın abi ya.
İki günlük offroad gezileri daha hoş oluyor. Daha güzel.
İki günlük değil mi abi?
Abi iki gece, üç gündüz gibi.
Kamera Kamera çekimleri de köyde adamlar
Eve gittiğimizde.
Her şey iyiydi, güzeldi. Şu Gavur Dağları'nı geçemedik yalnız malzeme eksikliğimizi fark ettik. Unutmamak için burada bir daha belgeliyorum.
Abi. Köprü mü şey yapacağız abi?
Olsun.
Ne?
Yapacağız.
Malzeme.
Köprü yapacağız, yol yapacağız.
Malzeme köprü.
odun Kaçakçılarına yol yapacağız.
Evet.
Parantezi şey
Evet gel Mustafa abi gel. Kaçma abi. Kaçma abi. Sayın Erray Mustafa abi.
Size bir tavsiyem var.
<laughs> Evet abi. Bana bir daha tavsiyede bulunmayın.
Ee, bu kamplı gezilerimizi hep iki gün, iki geceye sığdıralım.
Üç gün iki gece.
Üç gün iki gece. Bunu tavsiye olarak bir kez daha altını çizerek söyleyeyim. Sonra bir daha e, bu tavsiyeme bir tavsiyede de, de bulunma yani.
Bulunmuyor. Tamam. Evet Erdemciğim. Er, Erdemciğim bu üçüncü kampın.
Gazoff, Gazoff'un e, tüm kamplarında aldığım zevk her geçen gün artmakta. Bu ekibe çok teşekkür ediyorum. Her zaman beni aralarında iyi ağırlıyorlar.
Evet.
Çok seviyorum ekibi. Teşekkürler.
Var ol, var ol. Onurcuğum sen de bir şeyler söyle.
Güzeldi abi ya.
Nasıl aşağıya düşeceksin, dikkat et.
Güzeldi yine.
İyidir diyorsun yani.
Sizin de görüşünüzü alalım.
Hangi konuda?
Bu jipçiler, müpçiler filan böyle böyle bir aktivite.
Güzel, çok güzel, çok zevkli.
Sizin bizim bir abimiz var da e, kendisi e, kardiyolog. E, böyle görünüşten hemen insanların ne iş yaptıklarını tespit ediyor. Size diş doktoru dedi. Mesleğiniz nedir?
Yanılmış arkadaşımız.
Yapma ya, diş doktoru <laughs> diyecektim.
Yok, ben makine mühendisiyim.
Ama yine bir tamir olayı var ya, makine. <laughs>
Nurullah abi, senden de günün özetini bir alalım abi. Şöyle ışığı arkamıza alıyoruz. Evet, evet. Bizim e, kampın bir özetini senden alalım.
Abi kamp çok harikaydı. Özellikle deniz, sahil çok harikaydı.
Beğendin yani.
Çok beğendik.
Evet.
Ee, güzel bir kamp oldu.
Arkadaşlar arasında bir sorun yok.
Arkadaşlar üzerinde de güzel sohbet oldu.
Evet.
Gece ikiye kadar e, bizi uyutmadılar bazıları.
Evet.
Müzik sesiyle.
Hoş değil değil mi abi?
E, hoş değil, ona dikkat edince.
Kampta biz açmıyoruz ama böyle de evet.
Evet. Ama on ikiye kadar güzel. Hem deniz, denizin sesi e, ve güzelliği.
Evet.
Ay özellikle on dört, ayın on dördü on beşi ay harika
Zafer abi gel.
Göktü.
görünüyor.
Evet. Evet.
Yakamoz süperdi.
Yakamoz süperdi. Buyurun.
Bu, bu yol bizim şu şeyden bir kere gece geldiğimiz yol mu? Hiç biz bu yoldan geldik mi? Bu yoldan hiç çıkmamış.
Yok, hiç çıkmadık abi. Hiç çıkmadık. Ben geldim yani yalnızca.
Erdem, ha o Erdem'den indiğimizde böyle bir ara yoldan çıktık ya, orası geldi.
Zafer abi nerede? Bir ok aldı. Bir Ahmet abi var. Röportajını almadım. Zafer abicim.
Ahmet abininkini al.
Evet. Yok, önce sen. Önce sen.
Abi e, yorgun ve bitkinim. E, kışlık elbiselerle Akdeniz'e geldik.
Evet. Evet abi.
Yazlık elbise acilen lazım.
Evet, değil mi? Yazlık elbise hissettiniz.
Karnımız ac- karnımız acıktı.
O zaman hareket edelim abi ya.
Evet abi. Ay, aynen abi, aynen.
Değil mi? Başka da bir şey yok ortamda.
Aynen abi.
Şu anda
Abi sırt, sırtımız çok terli. Onun için ben araba süreceğim.
çok. Tamam abi. Buyurun, buyurun abi.
Hadi lan gidelim ya.
Kapatıyorum abi. Ben de buradayım.
Dur ben çekeyim seni de.
Gerek yok. Boş ver.
Olur.